Hayırlı günler kıymetli dostlar. Efendim bugün açgözlülükten bahsetmek istiyorum. Açgözlülük hiçbir zaman elindekiyle yetinmemektir. Her zaman en iyisine, en yükseğine erişmeye çalışmak, eriştikçe erişmek ve hiç durmadan erişme derdinde olmak. Açgözlülük. Açgözlülük yüksek mevkilere gelebilmek, biraz daha fazla para kazanabilmek uğruna diğer insanların haklarını, hayatlarını hiçe saymak demektir. Açgözlülük gerektiğinden yahut hak ettiklerinden daima fazlasına sahip olmak, arzu etmek durumunda olmaktır. Açgözlülük, içgüdülerimizin kölesi haline gelmek demektir. Ve kıymetli dostlar, açgözlülük yokluğa açılan bir penceredir. Doyumsuzluktur. Açgözlülük, musibetin kapısının önünde oturmak demektir. Açgözlülük, önündeki lokmaya asla ve asla razı olmamak demektir. Yine kıymetli dostlar, açgözlülük, haram ve helala olan duyarlılığı kaybetmektir. Gelsin de nasıl gelirse gelsin, olsun da nasıl olursa olsun düşüncesiyle yaşamaktır. Açgözlü insanlar hepsine sahip olmak isterler. Tabii öncelikli olarak sahip olmak isterler. Sonra daha fazlasına sahip olmak isterler. Daha sonra hepsine sahip olmak isterler. Yeter, kafi demezler. Açgözlü insanlar dünyadaki maddi zenginliği bir kurtuluş olarak görürler.
Açgözlü insanlar kendi mutluluklarını başkalarının mutsuzlukları üzerine bina ederler. Yeter ki ben mutlu olayım. Başkası üzülmüş, incinmiş, haksızlığa uğramış, bunu dert edinmezler. Ve bu insanlar mutsuzluğu kendi elleriyle inşa ederler. Açgözlülük şükretmemektir kıymetli dostlar. Yani verilen nimetlere şükür etmeyenlerin durumudur. Rabbimizin ihsan ettiği, ikram ettiği çok nimetler var. Şükretmeyi gerektiriyor bunlar. İşte açgözlü insanlar ellerindekiyle yetinmezler, şükretmezler. Ve bu bir hastalıktır kıymetli dostlar. Ruhsal problemlerin ta kendisidir bu düşünceye sahip olanlar. Bu düşüncenin sahipleri. Açgözlülük. Evet. O halde kıymetli dostlar, gelin elimizdekilerle yetinmesini bilelim. Açgözlü olmayalım. Açgözlü insanların sonu hep hüsranla, perişanlıkla, sıkıntılarla sonuçlanmıştır. Peki ne yapalım? Açgözlülükten kurtulmak için, bu hastalığa yakalanmamak için ne yapalım dersiniz? Birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazı şeylere değer vermek bizi bu durumdan kurtaracaktır. Nedir onlar? Bir, kendimize değer verelim. İki, her birimizin yakınları var. Onlara değer verelim. Yakınlarımıza değer verelim. Çevremize değer verelim. Etrafımıza ve topluma, yaşadığımız topluma değer verelim. Ötelemeyelim, itelemeyelim, dışlamayalım. Hakeza bir ülkede, bir devlette yaşıyoruz değil mi? O halde yaşadığımız ülkeye değer verelim. Dolayısıyla değer vermek açgözlülüğün ilacıdır.
Açgözlü insanlar doyumsuzdurlar. Hep kendilerini ihtiyaç sahibi olarak görürler. Yetinmezler çünkü. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, gerçek zenginlik mal çokluğu değildir. Gerçek zenginlik gönül tokluğudur. Ne güzel değil mi? Gönlü zengin olmak. Ve kıymetli dostlar, sohbetimizi sevgili Peygamberimizin bir müjdesiyle, bir uyarısıyla bitirmek istiyorum. Fudale İbni Ubeyd radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü şöyle buyurdu diyor. Bir kimseye İslam nasip olmuşsa, kişi Müslümansa, müminse ve sabahleyin uyandığında yanında kendisine yetecek miktarda maişeti de varsa, ihtiyaçlarını giderecek kadar nimet varsa, geçim araç gereci dediğimiz yiyecek, içecek vesaire, para pul varsa bir günlük, buna kanaat edene ne mutlu diyor. Ve o kişi kurtuluşa ermiştir diyor. Asıl olan kanaat etmektir. Evet kıymetli dostlar, günümüz dünyasında yaşayan insanlar, yani modern dünyanın modern insanları kendilerini modern addederler ama doyumsuzdurlar. Bir türlü doymak nedir bilmezler. İşte bu savaşların, harplerin, darplerin, vurup kırmaların arkasında yatan nedenlerden birisi de açgözlülüktür. Ramazan ayı tuttuğumuz oruçlar bizi bu hastalıktan kurtarıyor, kurtarması lazım. Yani açgözlülükten kendimizi kurtarıp kanaat eden biri, Allah'ın verdiğine hamd eden, şükreden biri olarak yaşamak. Bu duygu ve düşüncelerle Rabbim hepimizi açgözlülükten, kötü huylardan, kötü ahlaktan korusun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.